Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Manisa'nın Soma ilçesinde Sosyal Haklar Derneği'nde gerçekleşen halk buluşmasında konuştu. AK Parti'yi eleştiren Erkan Baş, iddia ediyorum ki Tayyip Erdoğan şu anda dünyanın en yalnız insanı dedi.
Son günlerde iktidar mahfillerinden işte Cumhurbaşkanı'nın bizzat kendisi bugün, geçen hafta Cumhurbaşkanı yardımcısı, parti sözcüsü, bakanlar, milletvekilleri hepsi çok konuşuyorlar. Farkında mısınız? Gerçekten şeyi hatırlatıyor. Bu Mussolini çok konuşuyor, Trantabubu diye Nazım'ın şiirinde geçer. Çok konuşuyor. Korkanlar çok konuşuyor. Haksızlık yaptıklarını bilenler çok konuşuyor. Çünkü yaşattıkları gerçeğin üzerini yalanla örtebileceklerine inanıyorlar. Bugün Türkiye'de karşı karşıya olduğumuz tablo var. Arkadaşlar bir düşünsenize. Yani yirmi iki yıldır iktidarda olan bir partiden söz ediyoruz. Devletin bütün kademelerinde kendi kadrolarını yerleştirmiş bir iktidardan söz ediyoruz. İddia ettikleri gibi karşımızda çok büyük bir güç, halkın çok büyük bir bölümünün desteğini arkasına almanın verdiği özgüvenle, rahatlıkla hareket eden bir iktidar yok. Yarın bu koltuğu kaybedebilirim kaygısıyla, korkusuyla yaşayan bir iktidar var karşımızda. Ben iddia ediyorum ki Tayyip Erdoğan şu anda aslında öz itibariyle dünyanın en yalnız insanı. Yani o iktidar koltuğunu, elindeki parayı kaybettiği anda bugün en yakınında olanların bile onu terk edeceğini gayet farkında, gayet bilincinde. Aslında parayla, iktidarın gücüyle çevresini kalabalık tutmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıya.